Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bitki biyolojisinden bir sorumuz var. Floem'de madde taşınması ile ilgili Çap yayınlarından. Aşağıda floem'de madde taşıma sırasında işlev gören yapılar gösterilmiş diyor. Buna göre hangisinin doğru olmadığı söylenebilir. Yani hangisi yanlıştır diyor bize. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyordu? Bakın kaynak hücre vardı. Kaynak hücre genellikle neresidir arkadaşlar? Yaprak gibi arkadaşlar e, organlarda fotosentez yapan e, hücreler değil mi? Kaynak hücreleri. İşte nedir bunlar? Palizat parenkiması, sünger parenkiması gibi hücreler yani. E ne oluyor burada bakın fotosentezde ne üretiliyor? Şeker üretiliyor ve arkadaşlar şeker genellikle sakkaroz şeklinde taşınıyor. Burada ne oluyor arkadaşlar? Bakın aktif taşımayla beraber arkadaş hücrelerini oradan da kalburlu borulara yükleniyor. Arkadaşlar bu esnada enerji harcanıyor. Burada tabii şeker miktarı artınca ne oluyor? Burada ozmotik basınç artıyor kalburlu boruda. Ozmotik basınç artınca bu sefer ne oluyor? Bakın ksilemden e, kalburlu borulara su geçiyor. Burada arkadaşlar sudan dolayı bir basınç oluşuyor. Bu basınçla beraber e, su şeker karışımı aşağıya doğru akıyor. Buna zaten basınç akış teorisi diyoruz. Sonra depolanacağı havuz hücresine geldiği zaman arkadaşlar burada e, kablolu boruları arkadaş hücreler üzerinden e, havuz hücreye, depolanacağı hücreye yükleniyor. Burada arkadaşlar enerji harcanıyor. Derken burası arkadaşlar ne yaptı şimdi? Şeker kaybetti. E, havuza geçti ya şeker. Burada ne oldu? Ozmotik basınç azaldı. Su almak istemiyor zaten. Hatta suyunu ne yapıyor bu sefer? E, ksileme veriyor ve su tekrar yukarıya doğru taşınmış oluyor. Ksilem de arkadaşlar burada dolaylı bir görev almış oluyor. Bakın su desteği sağlayarak. Basınç akış teorisiyle beraber yaprakta üretilen şeker ne oluyor arkadaşlar? Bitkinin e, kök gibi işte veya depolanacağı işte meyve olabilir, tohum olabilir gibi kısımlarına e, taşınmış oluyor buradaki şeker. Veya fotosentez arkadaşlar yapılamadığı zaman ne oluyor? Bu sefer havuzda depolanan şeker e, aynı yolla e, yukarılara taşınabiliyor. Hangisinin doğru olmadığı söylenebilir? Şeker kaynağı diyor. Evet, şuradan bahsediyor. Fotosentez ya da nişastanın diyor parçalanmasıyla net bir şeker üreticisi. Evet, burada arkadaşlar üretiliyor zaten şeker. Bunu söyleyebiliriz. Şeker havuzu diyor net bir şeker tüketicisi ya da birikticisi bir organdır. Yani kök olabilir mesela, ne yapabilir? Buradan gelen şekeri tüketebilir, değil mi? Tüketici olabilir veya fazlaysa zaten ne yapıyor bunun fazlasını? Depoluyor. Depolayıcı da olabilir. Arkadaş hücreleri çekirdeklidir. Evet. Kabul boru arkadaşlar çekirdeğini kaybetmiştir. E, yaşamasını destekler. Evet. Yaşamsal destek oluyor diyebiliriz. Floem'deki diyor taşımaya diyor ksilemden gelen su da rol oynamış oluyor bakın. Değil mi? Ksilem buraya su desteği sağlıyor.
Bu da doğru. Yumru ya da soğan gibi depo organları diyor karbonattan üretildiği yaz aylarında kaynak. Yumru ne arkadaşlar? Toprak altı gövdesi. Soğan bunlar nedir arkadaşlar? Depo organlar. E, depo ne oluyor burada? Havuz oluyor değil mi? Bakın yaz aylarında ne oluyor? Fotosentez fazla. E, fotosentez fazla olduğu için ne oluyor? Buraları depolanıyor. Yazın bunlar ne oluyor? Tabii ki havuz hücresi oluyorlar. Arkadaşlar fotosentezin yavaş olduğu veya işte fotosentezin yapılamadığı e, havuz hücre ne oluyor? E, besini yukarı doğru gönderen hücre olmuş oluyor. Dolayısıyla buna o zaman e, kaynak hücre muamelesi yapabiliriz. Dolayısıyla ne oldu bu arkadaşlar? Yanlış oldu. Yaz aylarında tabii ki burası havuz oluyor, kaynak değil. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Arkadaşlar yandaki soruyu çözün diyeceğinizi düşündüğüm için bunu da çözeyim size ben. Çiçekli bitkiler gelişen embriyo kesesi aşağıda gösterilmiş diyor. Ne oluyordu bakın burada megaspor ana hücresi vardı. iki N kromozomlu değil mi? Burası arkadaşlar tohum taslağı. E, bunun içerisinde arkadaşlar bu ne yapıyordu? Mayoz geçiriyordu ve bakın üç tane kutup hücresi bir tane megaspor oluşuyor. Daha sonra bundan kayboluyordu üç tanesi. Bir tanesi kalıyordu. Megaspor kalıyordu. N kromozomlu. Bu da arkadaşlar üç tane mitoz geçiriyordu ve burada arkadaşlar ne oluyordu? Embriyo kesesi oluşuyordu. Bu sekiz çekirdeğin arkadaşlar üç tanesi antipod çekirdekler, iki tanesi polar çekirdekler, bir tanesi yumurta. Yumurtanın bakın yanında ne var? İki tane de sinerjit çekirdekler vardı. Yumurta dölleniyordu. Bir de polar çekirdekler dölleniyordu. Sinerjit ve antipod çekirdekler arkadaşlar ne yapmıyordu? Döllenmiyordu. Daha sonra ne oldu? Polen arkadaşlar buraya geliyordu. Bakın şöyle düşünelim. Şunu dişi organı tamamlayalım şöyle. Tamamladık. Bakın şurası açıklık. Şu açıklığa biz ne diyoruz? Mikropil diyoruz. Spermler buradan gidiyorlar. Mikropilden. Daha sonra arkadaşlar vejetatif çekirdek ne yapıyordu? Şurada tüp oluşturuyordu. Polen tüpü. Polen tüpü uzuyor böyle mikropile doğru. Bakın şu şekilde. Polen tüpü oluşuyordu. Daha sonra generatif çekirdek ne yapıyordu? Bu polen tüpün içerisinde mitozla iki tane sperm çekirdeği oluşturuyordu. Daha sonra bu sperm çekirdekleri geliyordu. Bir tanesi yumurtayı döllüyordu. Yumurtanın döllenmesiyle beraber sperm bunu döllüyordu. Zigot oluşuyordu zaten. Devamında embriyo oluşuyor. Polar çekirdeklerin döllenmesiyle de ne oluyordu? E, triploid çekirdek devamında endosperm oluşuyordu. Değil mi? Şimdi bakalım diyor ki megaspor hücresi mayoz bölünme ile oluşuyor. Evet. iki N'den N burası arkadaşlar mayoz. Mayoz bölünme. Bu doğru. Çiçekli bitkilerin çoğunda diyor yaşayan diyor megasporun çekirdeği diyor. Evet, şundan bahsediyor. Sitokinez olmaksızın diyor ardışık üç mitoz geçiriyor. Bakın üç mitozla beraber sekiz tane çekirdekli zaten embriyo kesesi oluşuyor. Bunu da söyleyebiliriz. Polar çekirdeklerin genetik yapıları diyor sinerjit ile yumurtadan farklıdır. Arkadaşlar burada megasporun üç tane mitozuyla oluşmuyor mu buradaki sekiz çekirdeğin tamamı? Dolayısıyla burada mitoz bölümü olduğu için bunların genetik yapısı nedir birbirinin tamamen aynısıdır diyebiliriz. Bu yanlış oldu.
Polen tüpün ucu diyor yumurtanın oluşturduğu diyor ilgi çekici kimyasallara yanıt vererek mikropile doğru büyür. Arkadaşlar burada polen tüpünün mikropile doğru büyümesini sağlayan e, sinerjit çekirdeklerdir. Bu yönelmeyi arkadaşlar sinerjit çekirdekler sağlıyor. Cevabımız ne olacak? bir ve iki olacak.